Hani senin çarptığın kızla nişanlıydı bu? Hani kız hamileydi? Hani aşkından ölüyordu bu? Kan kusturdu kızım sana, kan aşkımı elimden aldın diye. Şu hale bak. Ayol bunların aşkı bile yalan kız.
Tam zamanda çıkmış haberler, çok şükür.
Geç kalıyoruz mahkemeye, hadi.
Derin burada biraz şişman mı çıkmış?
Ay tek derdimiz bu olsun ya, yürü.
Hayır, millet hamile zanneder. İşimize yarar, o yüzden diyorum.
İki ailenin gençlerinin ilişkisi ve nişanlılığı ayan beyan ortadadır. Ulusal basına kadar her yerde duyulmuş ve bilinmektedir. Aileleri gençlerin kendilerine yakışan bir gelecek hazırlamaları için maddi olarak bazı fedakarlıklarda bulunmuşlardır. Müvekkilim Yurdal Sargun ile Berker ailesinin arasındaki para transferlerinin sebebi de budur Sayın Hakim. Bu bilgiler ve deliller ışığında müvekkilimin tutuksuz olarak yargılanmasını talep ediyorum.
Tansiyon ilacını mutlaka alması lazım. Kaç gün oldu? Raporu da var. Avukat bey, ne zaman görebilirim onu? Anladım, tamam.
Çok geçmiş olsun. Siz hastanedeyken de geldim ama almadılar.
Nişanlı yüzünden düştüğümüz durumlara bak. İnsan çiğ süt emmiş. Evimize soktuk. Yazıklar olsun.
Siz bunlara Oktay'ın neden olduğuna emin misiniz?
Söylemedi değil mi sana?
Neyi?
Turan nişanlının hakkında soruşturma başlatacaktı.
Neden?
Sargunlara çalıştığını, onlardan rüşvet aldığını ispatlamıştı Turan.
Görürsün bak. Yakında Yurdal Sargun'u da çıkartır o şeytan.
Karar. Yeni deliller ışığında davaya 6 Aralık 2017 tarihinde devam edilmesine, yapılan değerlendirme sonucunda sanık Yurdal Sargun'un tutukluluk halinin kaldırılmasına karar verildi.
Aşkım. Çok mutlu oldum. Geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
İmkansızı başardın ama bu sefer benim sayemde.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Neredesin sen? Niye mesajlarıma cevap vermiyorsun?
Turan amca seninle ilgili soruşturma mı başlatacaktı?
Ne?
Bana oyun oynama. Cevap ver. Ona bu iftirayı sen mi attın?
Meryem sen benimle ne biçim konuşuyorsun?
Cevap ver. Sargunlardan rüşvet aldın mı? Turan amca seni yakaladı mı?
Meryem bunlar telefonda konuşulacak şeyler değil.
Ne oldu? Başına bir şey gelmesinden mi korkuyorsun? Bana bir açıklama borçlusun. Yoksa başına daha büyük işler gelecek.
Ne oldu sen beni...
Hayır, tehdit etmiyorum. Ben sana bir söz verdim. Onu tutmaya da kararlıydım ama artık senin yüzünden iyi insanlar zarar görüyor.
Bak inanması zor biliyorum. Suçlayacak birini arıyorsun anlıyorum. Ama yapacak hiçbir şey yok. Hukuki olarak Turan amca suçlu. Hiç kimse kurtaramaz onu.
Yurdal Sargun.
Bana ne Yurdal Sargun'dan?
Davası ne oldu?
Ne bileyim ne oldu ne olmuş?
Ne demek bilmiyorum. Yurdal Sargun senin özel ilgi alanı değil mi?
Meryem.
Eğer o adam bugün tahliye olursa Semra teyzenin söylediklerinden emin olacağım. Turan amca bir iftiraya uğradı. Ona bu çamuru sen attıysan bu sefer gerçekten başka olur.
Meryem bak sana söz veriyorum.
Açıklama bekliyoruz sizden.
Eyvallah, eyvallah beyler. Ya ne demişler? Adalet mülkün temelidir. Adaletimiz yücedir. Eninde sonunda tecelli edecekti, etti.
Mahkemede neler konuşuldu efendim?
Ya bu kameralar gençleri daha çok seviyor. Onlara soru sorun ya. <laughs> Hadi biz gidelim müsaadenizle gençler. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Müsaadenizle.
Tekrardan hayırlı olsun efendim.
Nişanlandınız. Neden sakladınız nişanlı olduğunuzu?
Ailevi nedenlerden.
Düğün tarihiyle alakalı bilgi vermek ister misiniz efendim?
Yakında.
Neler söyleyeceksiniz?
Mahkemeyle alakalı bilgi vermek ister misiniz efendim?
Bir açıklama yapacak mısınız Savaş Bey?
Savaş Bey, sizden bir açıklama bekliyoruz.
Savaş Bey, trafik kazasında hayatını kaybeden Sevinç Yücel ile nişanlı olduğunu söyleniyordu. Bu konu hakkında bilgi verir misiniz?
Açıklamada bulunacak mısınız Savaş Bey?
Yalan mıydı efendim? Sevinç Hanım'la alakalı bilgi verecek misiniz?
Tamam kardeşim, izin verin, geçeceğiz. Allah Allah.
Efendim, Sevinç Hanım'la alakalı bir yorum yapacak mısınız?
İzin verir misin?
İddialar hakkında neler düşünüyorsunuz Savaş Bey?
Savaş Bey, bir açıklama yapacak mısınız? Efendim, öldüğü sırada sizden hamile olduğu söyleniyor. Ne düşünüyorsunuz?
Açıklamada bulunacak mısınız efendim?
Efendim, sizden bir açıklama bekliyoruz.
Savaş Bey, sizden açıklama bekliyoruz.
Savaş Bey, bir açıklama yapacak mısınız?
Savaş Bey, Savaş Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.